45 at. Ben kör değilim. At LR 45.
Ondayım.
Hemen vur 2 Nova şimdi.
Geldi.
Manyaklık.
Vur 2 Nova. Vur vur. Seri 2 Nova vur.
Bastım o. Bastım o.
Vur 2 Nova. Seri 2 Nova vur.
İki sende.
Vur 2
Sende.
Aldım 2'yi.
tane vur. Hemen kanka şimdi 33 oyna.
Restoransi.
Seri 33 oyna. Seri 33 oyna. Seri 33.
Aha buz çıktı lan.
Seri 33 oyna. En sağdaki birli magiyi tut.
Sonra aldım o.
Devam et. Bak birliği tut. Nervös. Nervös'teyiz. Evet hazır.
Hazır. Vur.
Seri vur tekle kanka onu. Seri tekle onu. Sen tekle tekle tekle.
Tempo tek tempo.
Sorun yok.
960.
Çıktım ben. Taşta öldüm ama ya.
Ben alacağım. Müsait olunca
Tamam.
Devam et ona.
bana bir buff at kanka.
Bir ihtimal bizde kalabilir. Son vuruşa kadar yapalım abi, bizde kalsın. Oy!
Bizde bak gördün mü?
Oy!
İlk vuruşu ben yaptım. İlk vuruşu ben yaptım.
Nice try hocam.
Ben ilk vuruşu yaptım demedim mi sana?
Lan oğlum işte ya, bu ya.
Ne oldu?
Bu lan.
Asit burn lan bu.
Bu lan işte bu kadar ya.
Asit burn bu. Rahat ol.
Gel abi.
Easy. Hadi bak.
Easy lan bu. Sonunda.
Ben bu Express Impact'ten kurtuluyorum artık. Falan Korpa'yı olanlar izlesin abi.
Artı 7 olur o.
Bam. Beyler şunu 10 M falan vereceğim ya, alacak yok mu? Express Impact var bak, 10 M vereceğim abi. Biri gelse ilk trade atan 10 M vereceğim bunu.
Moira. Yapma bunu. Güldür yüzümüzü. Geliyor. Geliyor. Bam!
Yani. Kendilerini ifşa etmiş adamlar.
Tuhaf adamlar ya. Biz Emre ile iki kişi anasını satayım iki partinin arasına giriyoruz. Priyesiz miriyesiz. Lan nasıl öldün lan?
Aa, teke gittim.
O abi.
Bir 10K lazım. 10K.
Alacağım alacağım alacağım, korkma.
Ben seni taklıyorum da. Dur.
Tamam, ben seni tank alacağım el, sıkıntı yok.
Elim düştü ama. Aa, güzel. Döneyim mi hata?
Yo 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 yo.
Kanka bıraktım. Geldim 3-5'e. Diyeceğim de sen öldün herhalde. Ben öldüm.
Tutamadım seni.
Keşke bırakmasaydım. Neyse. Sıkıntı yok.
Kardeşim kanın yerde kalmadı.
İyi, güzel kasmışız ya. Daha şu an 3. secimiz bastık, güzel. Görüyorum bakın gari meşler gene orada hepsi iç içe. Direkt sollu yürü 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 hazır. At birinci oraya kanka, toru attım. Vur oraya vur vur. Vur tam Hasan abi de sat, hepsi içeri öldü.
Tek attım lan.
Hemen sal koş. <laughs> Yürü. Yürü dara doğru koşsana, dara doğru önünü kes. DB sattım birliğini. Kes. Onlar
Attım bu arada. Aha geldi. Aa, vallahi geldi, şaka gibi. Bir de bir baba. Tamam. 30 M oldum sana 182 GB. Al burayı klip. Al burayı klip.
Birim var arkamda. Biri arkamdan 5'li 6'lı atıyor. Ha bu varmış.
Aynen.
İyile. Görüyor musun kanka?
Gördüm.
Klip alsın şunu.
Aha bak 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 bak.
Klip al.
Çık yukarı direkt meteor, çık yukarı, çık sollu devam et, sollu devam et, ileri doğru, klan başkanına doğru yürü sen Hazır.
Sikeyim, geliyor beyler.
Vur. Hemen kanka buradan ileri. Vur sen. Uf. Vur ilki de hemen yürüdün kanka daha. En soldan yürüdün. Gel körü siktir et sen. Ben attım ileri.
Olur olur dedi. Kanka giydim. Olur dedi bu işte amına koyayım.
Kanka biz görmüyoruz ki. Kalk ayağa bakayım boydan nasıl gidiyor? Dön dön amına koyayım dön.
He dönem nasıl iyi mi amına kodum umudu yarrağımın başı.
Güzelmiş ha. Önünü kapat önünü.
Aynen tamam. Önünü kapat.
Aa, dur ben bunun klibini alayım.
Nasıl kardeşim?
Şu an Wolf'üm yok, 600, 700. Tabi bu arada şey, yanlışım olmasın. Sword'un daha antisinin üzerine takmadım. O yüzden Sword'dan fazla damage yiyor şu an. Axe'dan da aşağı yukarı 600 damage yiyor. Ama Sword'a Spear'a geçtiğinde hepsi dolmaya başlıyor. Vurdukça HP veriyor gece kurduna. Kaç Sword var gece kurdunda? Telli hariç Emre.
Bilmem neler falan filan. Değil mi kanka orada mamını mamını kısmında bayağı küfür ediyormuşsun gibi. Mamını anı amını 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 diye devam ediyorsun kanka yani. Da işte mamını mamını orada devam ediyor.
Atak veriyorlarsa oynarım.
Aynen ver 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 kanka dur.
Yine mi L lütfen. Evet, Deacon Frost gene L'den adamlığını yaptı.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Adamdır.
Bulut yılana da birliğe.
Kanka şu an bak
Teşekkür ederiz.
Geldik abi Mighty Wizard'a. Ulan Mighty Wizard itemleri çöpe... Bu çöpçü değil miydi lan? Bakayım. Hangi çöpe attı? Raptor'u dert etme bro. Oğlum bu çöpçü değil miydi? Bir saniye. Bana küfür ediyordu. Diyetisyen de battı amık. Yok, çöpçü değilmiş herhalde. Oğlum çöp toplaya toplaya mavi kutu mu getirdin? <laughs> <laughs> Adam çöp toplaya toplaya çöpçüler kutu kıramaz mı Muro yazmış. <laughs> Senin belanı sikeyim. Ulan bu var ya her şeyi kıtlayacak bak görürsünüz. Ulan çöpçü hazır mısın? İlk kutunu kırıyorum. Garibanın yüzü gülür mü amına ki? Şu bir. Çitimbo. Lan bu çöpleri hepsini sana vereceğim. Senin çöplerin senindir. Bu yoksa bize söver. Şu kafalık senin. Dur. Çöpçünün ikinci kutusu. Şu iki. Bu da senin. Üçüncü kutunu kuruyorum çöpçü. Şu üç. Euro. Ha siktir, Hellbreaker sandım lan. Çöpçü dördü kırıyorum. Hazır mısın? Şu dört. <laughs> Ah siktir. Siktir. Çöpçü şu an var ya. Çöpçü harbi diyorum hayatının en mutlu gününü yaşıyor şu an. Ulan çöpçü. Ulan çöpçü. İki tane çitinin peşinde koşarken neler yaptın lan. Ulan çöpçü ben senin yanında olsam şu an gider bir pasta alırdım. Pasta bulamazsın şu an. Bunu kutlardım lan. Bir pasta ne kadar lan? 70-80 TL. Ulan şu 500 TL drop'um var şu an. Çöpçü sikti beyler. Çöpçü sikti. İngiltere'den çöp ithal etse bu kadar olmaz yazmış. <laughs> Harbiden. Kör olası çöpçüler. Abi millet boşa çöpçülük yapmıyor amına koyayım. Geliyor bizden çitinleri topluyor. Gidiyor 5 tane mavi kutuyu hazırlıyor. Öteki gün geliyor katılıyor. Ne demişler? Ne demişler chat? Damlaya damlaya göl olur. Bununki okyanus oldu amına koyayım. Neyse.